Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi Uğur Hoca ile beraberiz. Uğur Hoca ile beraber hem ceza alanlarını değerlendireceğiz hem de efendim iş hukuku sorularına dokunmaya, değinmeye çalışacağız. Hocam hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk hocam. Teşekkürler. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Hocam çok kısıtlı vaktimiz var. 15 dakika biliyorsun. O yüzden hemen başlayalım istersen. Buyurun.
Öncelikle tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Umarım herkes istediği sonucu elde eder. Şimdi biz bugün ceza ve iş hukuku kısımlarını şöyle hızlıca bir inceleyelim. Bu anlamda ceza hukuku kısmında ilk soru ele alacağımız zincirleme suçla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Sorunun cevabı zincirleme suçta zaman aşımı süresi ilk suçun işlendiği günden itibaren işlemeye başlar. Şıkkı yanlış. Çünkü zincirleme suçlarda zaman aşımı süresi son suçun işlendiği tarihten itibaren başlar. O yüzden cevap Denizli'ydi. Diğer bir soruda 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre müsaade ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Biz derste sıklıkla vurguladık. Hatta bunun bir tablosunu çizdik. Müsaade hükümleri bizim Türk Ceza Kanunumuzda 54 ve 55'te kazanç ve eşya müsaderesi diye iki şekilde düzenleniyordu. Burada soruda yanlış olanı soruyor. A şıkkında suçun işlenmesinde kullanılmak üzere hazırlanan eşya ancak suçun tamamlanması halinde müsaade edilebilir. Hayır, suçun tamamlanmasına gerek yok. Bu anlamda suçta kullanılan, kullanılmak üzere hazırlanan eşyada müsaade edilebilir. Dolayısıyla cevap A seçeneğiydi. Yine diğer bir soruda aşağıdakilerden hangisi Türk Ceza Hukuku'nun doğrudan kaynaklarından biri değildir? Biz bu hususu ceza hukuku genel hükümlerde ilk dersimizde doğrudan kaynaklar, dolaylı kaynaklar diye bir tablo çiziyoruz. Tam da bunun sorusu aslında doğrudan kaynaklardan değildir diyor. Bu anlamda Yargıtay Ceza Genel Kurulu kararları içtihat niteliğindedir. Bunlar doğrudan kaynak değil, dolaylı kaynak niteliğindedir. Fakat Yargıtay İçtihadı Birleştirme kararlarının doğrudan kaynak olduğunu, istisnai teşkil ettiğini söylemiştik. Cevap bu anlamda Edirne'ydi. Peki. Diğer bir soruda biraz uzun bir soru. Kızını evlendiren bir olay sorusu. Kızını evlendiren A, düğün sırasında müziğin sesini çok açtığı için komşuları tarafından şikayet edilir. Bunun üzerine yürütülen soruşturma sonucunda fiilin hem suç hem de kabahat olduğu anlaşılır. Şimdi aslında bu doğrudan doğruya bir kabahatlerle ilgili içtima sorusu. Kabahatler Kanunu'nun 15. maddesinde bir fiilin hem suç hem kabahat teşkil etmesi durumunda yalnızca ilgili suçtan dolayı ceza verilir. Bu anlamda sorudaki önermelerde ilgili suçtan dolayı yaptırım uygulanabiliyorsa ayrıca kabahatten dolayı yaptırım uygulanmaz olacaktı. Dolayısıyla cevabımız yalnız 1'di. Diğer bir soruda biz ders işleme sistemimizde her zaman kanundaki maddede düzenlenişini görürüz. Daha sonra bunun şartlarını, muhtevasına geçeriz. İşte bu tür bir ders ilerlemesinde yapmamızın ne kadar doğru olduğunu gösteren bir soru.
Soruda doğrudan doğruya kanun maddesi verilmiş. Diyor ki Türk Ceza Kanunu'nun 42. maddesine göre biri diğerinin unsuru veya ağırlaştırıcı nedenini oluşturması dolayısıyla tek fiil sayılan suça birleşik suç denir. Bu tür suçlarda nokta nokta hükümleri uygulanmaz. Aslında doğrudan kanundaki ilgili boşluğu soruyor. TCK madde 42 birleşik suç düzenlemesidir. Biz biliyoruz ki birleşik suçlarda içtima hükümleri uygulanmaz. Yine cevabımız Adana'ydı. Peki diğer soruda aslında bence HMGS anlamında ceza geneldeki en güzel soru buydu. Soru doğrudan doğruya TCK 61'de suçun temel cezasının unsurlarının belirlenmesinde esas alınacak kriterlerle ilgili bir soru. Diyor ki temel cezanın belirlenmesi sırasında 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nda sayılan hususların suçun unsurunu ya da ağır veya daha az cezalandırılmasını gerektiren nitelikli halini oluşturduğu durumlarda bunlar temel cezanın belirlenmesinde ayrıca göz önünde bulundurulmaz. Biz bunu aynı bu şekilde söyledik. Dedik ki bunun adı hatta çifte değerlendirme yasağıdır. Aşağıdakilerden hangisinde fiilin gerçekleştirilmesine göre temel cezanın belirlenmesinde göz önünde bulundurulabilir diyor. Cevap cinsel saldırı suçu neticesinde mağdurun psikolojik rahatsızlık yaşaması. Çünkü psikolojik rahatsızlık yaşaması bu suçun nitelikli hali veyahut da daha suçun unsuru niteliğinde değil. Ama diğer tüm şıklar mesela hırsızlık suçunda malın değerinin az olması, daha az ceza verilmesini gerektiren bir hal. Kasten öldürme suçunun töre saikiyle işlenmesi, TCK madde 82 nitelikli hal. Kasten yaralama suçunun silahla işlenmesi, TCK madde 86 Taksim 3 nitelikli hal. Yani biz bu anlamda unsur ya da nitelikli hal ilişkisi olmayanı soruyor. Ceza genelin en zor sorusu buydu. Bu soruyu yapabilmek için önce soruyu anlamak gerekirdi sevgili arkadaşlar. Peki. Diğer bir soruda yine bir olay sorusu. Şunu görüyoruz. Aslında giderek hakimlikteki gibi HMGS'nin de olay soruları sürecinden geçirildiğini görüyoruz. Yani doğrudan salt ezber bilgi sorularından ziyade muhakemeye yeteneğinin gelişmesini sağlayan sorular olduğunu görüyoruz. Yine bir olay sorusu. Diyor ki 11 yaşındaki B intihar ederek hayatını kaybeder. Yapılan araştırmada B'nin amcası olan A'nın kendisiyle ilgili sır olarak sakladığı bir hususu öğrenen B'yi bu nedenle cebir ve tehdit kullanmak suretiyle intihara mecbur kıldı. Hiç fazla düşünmeye gerek yok. İntihara yönlendirme suçu. TCK madde 84. Ben şunu biliyorum. 84 Taksim son, hatta son fıkrası. Ayırt etme gücü olmayanları ya da yaş küçüklüğü olanları, yaş küçüklüğünden dolayı davranışlarını yönlendirme yeteneği gelişmeyenleri cebir veya tehdit kullanmak suretiyle intihara mecbur edenler kasten öldürme suçundan dolayı sorumludur. Dolayısıyla intihara yönlendirmedeki o istisnai durumu sormuş. Cevabımız Adana'ydı. Kasten öldürme suçundan sorumludur diyeceğiz. Diğer bir soruda göçmen kaçakçılığı suçunu ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Yine bu konuda Bu konuda açıkça vurgulayacağım. Normalde göçmen kaçakçılığı suçu, yani uluslararası suçlar kurslarda anlatılmaz. Ama biz uluslararası suçları tek tek inceledik. Göçmen kaçakçılığı, insan ticareti, insanlığa karşı suçlar, bunların tamamına soykırım, bunların tamamını anlattık. Bu anlamda gördüğünüz gibi doğrudan doğruya bir göçmen kaçakçılığı suçundan bir soru gelmiş. Yanlış olanı soruyor. Sevgili arkadaşlarım, bu suçtan dolayı zaman aşımı işlemez diyor. Hayır, bu suçtan dolayı zaman aşımı işler. Hatta derste dedim ki ÖSYM çapraz sorar. Bu ne demek? Yani o kısımda düzenlenen benzer suç tiplerini diğer suç tiplere uygulamak suretiyle sorar. Hangi suçlarda zaman aşımı işlemez? Soykırım ve insanlığa karşı suçlarda zaman aşımı işlemez. Ama göçmen kaçakçılığında zaman aşımı işler. Benzer hareketle, benzer formasyondan farklı bir soru tipi çıkartmaya çalışılmış. Dolayısıyla cevap Edirne'ydi. Peki. Diğer bir soruda ceza özel sorusu, yine bir olay sorusu. Diyor ki A kendisine yan baktığını düşündüğü B'ye yumruk atarak kısa süreli baygınlık geçirmesine sebep olur. A'dan habersiz olarak yoldan geçmekte olan C bilinçsiz olarak yerde yatan B'nin kol saatini alır. Şimdi burada aslında ÖSYM şunu bekliyor. Sen yağmayla normal hırsızlığın ayrımını yapabiliyor musun? Yağma olabilmesi için malın alınmasına yönelik fiilin cebir veya tehdit kullanılmak suretiyle gerçekleştirilmesi gerekir. Fakat olayda cebir bir başka fail tarafından, A tarafından gerçekleştirilmiş, hırsızlık fiili yani alma fiili C tarafından gerçekleştirilmiş. Dolayısıyla olaydaki cebir malın alınması için değil, bir başka kişi kasten yaralama işlemiş, ondan yararlanarak da diğer kişi hırsızlığı işlemiş. Bu anlamda A kasten yaralamadan, C ise nitelikli hırsızlıktan dolayı sorumludur. Niye nitelikli hırsızlık? Kendisini savunamayacak derecede bir kişi olduğu için. Peki, bundan sonraki süreçte CMK'ya bakacağız. Ceza muhakemesine ilişkin ilk soru 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'na göre gözlem altına alınmayla ilgili hangisi yanlıştır? Hemen şunu biliyoruz. Derste de üstüne basa basa söyledik. Gözlem altına alınma CMK madde 74'te düzenleniyor. Bu anlamda gözlem altına alma kararlarını yalnızca hakim tarafından, hakim veya mahkeme tarafından verilebilir. Kişinin akıl hastası olup olmadığı, akıl hastası ise ne zamandan beri akıl hastası olduğunun belirlenmesi için verilebilir. Fakat A şıkkında bakın diyor ki soruşturma evresinde gecikmesinde sakınca bulunan hallerde Cumhuriyet Savcısı tarafından verilen kararlar hakim tarafından onaylanmazsa hükümsüz kalır. Diyeceksin ki bu kararı zaten savcı veremez. Gecikmesinde sakınca olan hallerde dahi veremez. Hatta bizim derslerden içeriğine not olarak yazdık. Sizi yanıltmak için gecikmede sakınca olan hallerde savcı verebilir dedik. Bakın aynısını sormuş. Dolayısıyla cevap Adana'ydı. Geçtik. Diğer bir ceza muhakemesi sorusu, bu anlamda yetki sorusu. Bu örneği de yine bir olay sorusu. Gördüğünüz gibi ne kadar çok olay sorusu var. Bu örneği de yine birebir verdik. Dolandırıcılık suçuna ilişkin Bir örnek aslında. Bu örnekte çok olayı okumayacağım ama kısaca şunu bilmek lazım. Dolandırıcılık suçlarında, yani bu tür bilişim sistemlerinin işlenilerek gerçekleştirilen suçlarda mağdurun bulunduğu yer, mağdurun ikamet yeri ve fiilin işlendiği yer seçimlik yetkiye sahiptir. Bu anlamda hem İstanbul hem de Ankara mahkemeleri yetkili mahkemelerdir sevgili arkadaşlarım. Diğer bir sorun CMK madde 134'te düzenlenen bilgisayarlarda, bilgisayar programlarında ve kütüklerinde arama, kopyalama ve el koyma. Biz bunları yine derste tek tek bilgi kartı haline getirdik. Başka türlü koruma tedbirlerinin içinden çıkamazsınız sevgili arkadaşlarım. Hemen mesela ben bunu söylediğim an bilgisayar programlarında arama, kopyalama dediğim an diyeceksin ki bu yalnızca soruşturmada yapılabilir. Kovuşturmada bu işleme başvurulamaz diyebilmen lazım. Nitekim sorunun cevabı da bu. Bakın diyor ki bu tedbire ancak kovuşturma evresinde başvurulabilir. Yanlış. Yalnızca soruşturmada başvurulabilir. Savcı kararıyla mümkündür demiştik. Peki. Diğer bir soru. Devlet sırrı niteliğindeki bilgilerle ilgili tanıklık hakkında hangisi yanlıştır diyor. Sevgili arkadaşlarım, biz devlet sırrı niteliğindeki bilgilere bağlanan en önemli sonuç mahkeme heyeti ve hakimlere karşı devlet sırrı niteliğindeki bilgiler gizli tutulamaz. Bu hükümler alt sınırı 5 yıl veya daha fazla olan suçlarda uygulanır. Soruda C şıkkında Cumhuriyet Savcısı tarafından da diyor savcı katılamaz. Bu sebeple cevap Ceyhan. Diğer bir soruda duruşmaların açıklığıyla ilgili bir soru. Biz yine şunu biliyoruz. Duruşmaların kapalılığına yönelik ihtiyari kapalılık ve zorunlu kapalılık var. Sanık 18 yaşını doldurmamışsa bu durumda zorunlu kapalılık olur. Hüküm de kapalı duruşmada okunur. Soruda hüküm açık duruşmada okunur diyor. Cevap Ceyhan bu anlamda. Diğer bir soruda kolay bir soru. Diyor ki son söz duruşmada hükümden önce kime verilir diyor. Biz biliyoruz hükümden önce son söz sanığa verilir sevgili arkadaşlar. Cevap sanıktı. Peki cezaları bitirdik. Şimdi iş hukuku sorularına bakacak olursak burada ilk soruda diyor ki kişi iş güvencesi kapsamında fakat iş güvencesi kapsamında olan kişiye işe iade davası açmış fakat buna rağmen işe başlatmamış. Sevgili arkadaşlarım, bu anlamda iş güvencesi tazminatı en az 4 aylık, en fazla 8 aylık ücretinden fazla olamaz. Soruda en az diyor, bu sebeple cevap 4 aylık ücreti olacaktı. Cevap 4'tü. Engelli işte çalıştırma ile ilgili bir soru var devamında. Engelli işçi çalıştırma ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Sevgili arkadaşlarım, yer altında biliyoruz, su altında engelli işçi çalıştırılamaz. Bu doğru bir önerme. Yine iş yerinin işçisiyken engelli hale getirilenlere öncelik tanınır. Bu da doğru bir ifade. Fakat engelli işçi çalıştırmada 50 ve daha fazla işçi sayısının belirlenmesinde sadece sevgili arkadaşlarım, sadece bu anlamda belirli süreli değil, belirli ve belirsiz süreli birlikte değerlendirilir.
Yine diğer bir soruda iş yerinin devriyle alakalı bir soru. İş yerinin devrinde devir sebebiyle işçi haklı nedenle iş sözleşmesini feshedemez. Yani iş yerinin devri iş sözleşmesinin sona ermesi için haklı neden teşkil etmez. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dı. Yine iş hukuku ile ilgili aslında güzel bir soru. Diyor ki çalışma koşullarına yönelik esaslı değişiklik meselesi. HMGS'de son derste çözdüm bunu. Sınıfta çözdüm. Bu aynı soru çıktı. Bağlamaz diyor. Hatırlıyorsanız bu anlamda 6 gün içerisinde eğer ki işçi yazılı olarak kabul etmezse çalışma koşullarına ilişkin değişiklikler kendisini bağlamaz. Evet, ceza, genel, özel ve ceza muhakemesi hukukuyla iş hukukuna ilişkin soruların çözümleri bu şekilde sevgili arkadaşlarım. Umarım beklediğinizden daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Evet.
Hocam ağzına sağlık, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar küçük bir duyuru yapacağım bu videonun sonu itibariyle. Uğur Hoca ile beraber yaptığımız bir Eylül HMGS'de bizi ne bekliyor, bu iş nereye gidiyor, bu sınavın zorluğu nereye gidiyor şeklinde bir değerlendirmemiz var. Bu değerlendirmeyi 28 Nisan Pazartesi günü Instagram profilimizden paylaşacağız. Takip edebilir, izleyebilirsiniz. Video kaydı olarak karşılıklı bir değerlendirme yaptık. Bu videoyu arkadaşlar yarın sizlerle paylaşacağız. O yüzden hocam benim o değerlendirmemizi arkadaşlarımıza pazartesi günü sunarız hocam. Dolayısıyla bu videonun içerisine sıkıştırmış olmayalım. Öte yandan hocam benim gördüğüm kadarıyla ceza alanlarında ve iş hukukunda %100'lük uyum var.
Olur.
Her şey yolunda gibi görünüyor, öyle değil mi?
Hocam biz derslerde, yakın eğitimdeki derslerde ne belirttiysek, yani bu anlamda alçak gönüllülük yapamayacağız. Tamamıyla %100 uyum içerisinde arkadaşların kolaylıkla cevaplayabilmesi gerekir. Bu anlamda gelen tepkiler de bu yönde. Kendi öğrencilerimizden gerçekten güzel tepkiler aldık. Hepsine üstün başarılar diliyoruz. Umarız diğer arkadaşlarımız da rahatlıkla bu sınavı aşmıştır.
Süpersin. Ağzına sağlık. O zaman tekrar görüşmek üzere hocam. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.